Herkese merhaba. Makyajsızım çünkü size bir makyaj videosu kamera arkası çekeyim dedim.
It is simply a perfect day.
Makyaj videoları özellikle değişik bir şeyse çok kolay çekilmeyebiliyor. Size biraz etraf göstermek istiyorum ve kameramı çeviriyorum. Şöyle bir, aha biri geliyor, pati sesi duyuyorum. Şöyle bir düzenek hazırladım. Bu evet, işte makyaj modellerimden bir tanesi bu. Böyle bir makyaj yapacağım. Köpek olmaya çalışacağım ben bugün. Suzy. Diğer makyaj modelim bu çocuk. Bunlara şu anda gördüğünüz gibi elinizi verdiniz mi böyle kapışırlar, hangisinin kafasını seveceksiniz diye. İkisi de burunlarını elinizin altına sokmaya çalışır ama makyaj konusuna geçecek olursak, ay burası çok dağınık, hiç düşünmemiştim ben bunu çekeceğimi. Değişik lensler denedim. Fakat şuna karar verdim. Şöyle bir, evet, şöyle bir ortam hazırladım. Bu arada buralar, buralar, buralar makyaj odamı merak edenlere makyaj malzemesi. Şöyle bir şeyler hazırladım. Aslında ben suratıma köpek makyajı yapacağım ama bunu da kafama takabilirim. Bunları da ellerime ve belki de boynum ten rengi kalmasın diye gri olsa daha iyiydi de bu biraz mavili oldu. Düzeneğimi şöyle bir daha göstereyim dedim çünkü bu çok soruluyor. Şöyle bir ring light'ım var. Kendisini Amerika'dan bir arkadaşım getirdi. SLR'ım Canon 60D ve çeşitli lensler kullanıyorum çektiğim şeye göre. Şimdi lens seçeceğim. <laughs> Kamera lensi seçtim az önce. Şimdi kendi gözlerim için lens seçeceğim. Bir ara bir tane lens alışverişi videosu çekmiştim. Bir sürü lens almıştım. Ve ben bu lensleri kullanmayı unuttum. Bir tanesini sadece bazı videolarda kullandım. Şu anda açıyorum. Çünkü lens takamıyorum. Çok rahatsız oluyor gözlerim. Sadece videolarda kullanırım diye almıştım. Onu bile takmayı unutuyorum. Bu aylık bir lensti ve ben toplamda 5 saat bile takmamışımdır. Böyle bir opsiyon var. Açık mavi gözlü bir kurt olmayı düşünüyorum ve şöyle opsiyonlar var. Şimdi en açık renk lensi bulup onu takmaya çalışacağım. Bunların hepsini Türkiye'den normal kendim alışveriş olarak almıştım. Şu anda aslında çok bilemiyorum. Gözde nasıl durduklarını bilemiyorum. En açık ve en belirgini hangisidir diye tahmin edip takmaya çalışacağım. Mesela bu çok açık görünüyor ve sadece şunlar şu sıra günlük lensler. Diğerleri hep aylık lensler. Bunlar açık görünüyor ama biliyorum ki gözde belli belirsiz yani. Yani belli mavi ama öyle açık mavi değil. Bu arada güneş parlamaya karar verdi. Hazırlık olarak bir de Taksim'e gidip bunu aldım. Beyaz bir boya kendisi. İnternetten de alınabiliyor ama ben hemen almak için ve zaten o tarafa gittiğim için Taksim'den aldım. Tam çekime başlarken ne olur? Güneş manyaklaşır. Çünkü bu yani normal bir şey. Hep olur.
Kamera arkası. Ay dişlerim ne kadar iğrenç bir renk görünüyor yüzüm böyle bembeyaz olunca. Makyaj koçlarım yatıyorlar, uyuyorlar. Şurada bir tanesi, diğeri içeride koltukta. Ben onları zaman zaman çağırıp yüzlerine bakacağım. <laughs> Benzerini yapmak için. Hayatımda ilk kez akrilik boya sürdüm. Yüzüme, daha doğrusu MAC'inkini ilk kez sürdüm. Daha önce kötü bir deneyimim olmuştu. Cildimde bir alerjik reaksiyon olmuştu. O nedenle biraz bekliyorum. Hafif kuruyunca hani cildimde bir yanma falan filan olmazsa, olursa bilmiyorum ne yapacağım. <laughs> Olmazsa ikinci katı süreceğim ve gözümün çevresine de süreceğim. Her yeri süreceğim. Şu anda yüz maskesi sürmüş gibi yaptım. Burada aynadayım. Sonra burada çekmekte olduğum, çekim yapmakta olduğum kameranın ekranındayım. Bu ışıkları bugün kullanmadık. Sonra bir de oradayım. Ay, daha her şeyin başındayım ama takıldım, gidip biraz köpeklerime bakmam <laughs> gerekiyor. Biraz suratlarına bakmaya gidiyorum. Salonda yatıyorlar sanırım. Çünkü burada derken ay biri buradaymış. Sen gitmemiş miydin? Evet, makyaj koçlarım. <laughs> Makyaj koçlarım popolarını döndüler. Popa, popo. Tabii ki bir fotoğrafını çekip ki çekilmiş birçok fotoğrafı var. Baksam daha kolay olur ama direkt kendilerinden bakmak daha eğlenceli. Oh, çok uykum var. Annem beni çalıştırıyor. Makyaj koçluğu yapıyor. <laughs> Komik misin sen? Ay yalama, daha yeni yapıyoruz makyajı. Daha çok yolum var. Benziyor muyum? Daha çok çalışmam lazım. Makyaj koçlarımdan hiç memnun değilim. Hiç, hiç. Buraya bakman için. Ama buraya dön. Onu alıp dönme. Patiler gelirse inanacağım. Buraya bak şimdi bak. Aa, her an daha fazla verebilirim. Arkamda yalanılıyor. Arkamda yalanılırken video çekmek hoş değil. Bak ben de köpeğim. Ben yalanıyor muyum? Makyaj koçlarım. Şşt, makyaj koçu yalanma. Makyaj koçu. Arkada neler, ne dağınıklıklar, neler neler görünüyor, neler. O pati sallamak oluyor. Hoşça kal gibi yani. Öyle düşünelim. Biz öyle düşünelim. Lütfen öyle düşünelim. <laughs> Kaçtı. Hiç beklediğim gibi olmadı. Lütfen satın almayın, sahiplenin. Eğer benim köpeklerimin hikayesini öğrenmek isterseniz ilgili videonun linkini bu videonun altındaki açıklamalar kutusunda bulabilirsiniz.